Hani gitmelerden bahsediyorduk ya. Gittiysem adam gibi gittim. Sadece bir yara izi değil, bir yara izinden okunabilecek ne varsa bıraktım geride. O konuşacak şimdi sana ben sessizliğe gömüldükçe. Şaşırdın değil mi? İzlerim böyle dillenirken dilimdeki sessizliğe. Zor olacaktı zaten. Gitmenin bin, kalmanın tek bir sebebi varken. Yıllar sonra bile hiçbir konuşmada adı geçmeyecek ama aynı zamanda da hiç unutulmayacak biri olarak kalacaksın bende. Yanımdayken bile özlediğimken, uzağında adının bile anılmayacağını bilmek ne acı değil mi? Bu seni biraz korkutuyor mu yoksa? Biraz korkma. Çok kork. Korkunun az olanı vakit kaybıdır çünkü. Gittiysem adam gibi gittim. Oysa bana geldiğinde hiçbir şey bilmiyordun. Aşkı kitaplardaki gibi zannediyordun. Severek büyüttüm ben seni. Kalbimin kollarıyla sardım. Ben sana aşktan yapılma bir daldım. Ama sen hep düşerken sarıldın. Ben geçmişin acılarından kendime mutlu yarınlar kurmaya çalışırken, birlikte yürüyeceğimiz yolu anlatırken şımarıkça dinledin beni. Anlamadın söylediklerimi. Sordum sonra kendime. Dinlediğin bensem duyduğun kimdi? Bilemedin kıymetimi. Bilemedin, gözünde çok büyütsen de kendini, ben de ancak sevebildiğim kadar büyüyebileceğini. Yaşamak dediğin güldürmemişse, ölüm dediğin de üzmüyor adamı. Ölümün yaşamak kadar can yakmadığı bir sevdadan geçtim ve senin yanında sana kapattım gözlerimi. İnan, senden daha karanlık değildi. Gittiysem adam gibi gittim. Ben seni bekleyen yalnız bir duraktım. Ama sen hep yolcu kaldın. Duraklara yanaşan her otobüsün kapısını senin için açtığını sandın ve gelen her otobüse tereddütsüz bindin. Ardından ne kadar yanlış durak varsa hepsinde indin. Bense hep aynı yerde seni bekledim. Çünkü sen benim için vazgeçilmez bir vazgeçendin. Bir gittin, bin geldin. Gelişin bana bir şey vermediyse de eksiklerimi öğretti. Bir insan kalbi kaç defa gücenebilir başkalarına?
Ama bir defa kırılır bazılarına. İşte bu yüzden sana bir insanın gitti mi nasıl gitmesi gerektiğini öğretiyorum. İşte bu yüzden adam gibi gidiyorum. Yokluğun can sıkıntısı, varlığın can yıkıntısı artık benim için. Gittiysem adam gibi gittim. Geçmişi maziye gömmeden gittim. Geçmişini öldüren bugünü neyle kıyaslar sonra? Hayatın bir yerlerinde kaybolmak için değil, hayatın her yerinde olmak için gittim. Yaşamamış bir yaşlı olmak istemiyorum. İnsan ne kadar çok yaşlanırsa değil, ne kadar çok yaşarsa olgunlaşır. Bir yaralı kalp, bir başka yaralı kalbin ancak halinden anlar. Ama onu iyileştiremez. Bu yüzden beni benden daha iyi anlayıp akıl verip gideni aramaya değil, beni benim gibi anlayıp yanımda kalanı bulmaya gidiyorum. Gittiysem adam gibi gittim. Bir zamanlar aşkına inandığım kişiler bana mutluluk yerine huzursuzluk vermeye başladıkça küstüm kendime. Ama yine de affettim kendimi her seferinde. Tekrar döndüm geriye, aynı yaradan kanadım yine. Ama hep gidenlerin izi vardı benim kaldığım yerde. Biz düşle gerçeği değil, gerçekle düş bizi birbirimize karıştırıyordu. Yalancı baharlar peydah oluyordu. Bahara aldanan insan kışı unutuyordu. Sonunda öğreniyordu insan hayatı ama öğrenene kadar da hayat bitiyordu. Olsun. İnceldiği yerden kopsun. Hatasız aşk olmaz, kendimden biliyorum. Ben hafızamı sende unutmuşum. Bir gözyaşıyla hatırladım. Öyle ya. Bazen küçük bir gözyaşına neler sığmaz ki. Kalsam beni unutacaktın. Ben gittim, izim kaldı. Hoşça kal. Belki bir gün yine karşılaşırız unutulmuş bir aşkın kuytusunda. Ayrı yatakların aynı uykusunda.